Merhaba, adım Uğur Ermiş. Balcıoğlu Grup Standart İzolasyon firmasında bölge satış yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Sizlere bugün Almanya'dan ithal ettiğimiz Swiss KRONO marka O S B üç ürünümüzden bahsedeceğim. Avrupa standartları gereğince O S B üç ürününün çatılarda ve nemli e, mahallerde kullanılması zorunludur. Boyutsal kararlılığından ve sağlamlığından dolayı yapılara güç katan bu ürünü e, özellikle nemli alanlarda ve çatılarda e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca e, geçici yapılarda bağıl nemin yüzde seksen beşe kadar e, yükseldiği e, yapıların tamamında e, O S B üç ürünü tercih edilebilir. Ani su kaçaklarında nem ve e, su buharlaşmalarına karşı O S B üç ürününün daha sağlam olduğunu söyleyebiliriz. E, bu kısımlarda e, kullanılan O S B üçler tadilat süresi boyunca e, yapının deforme olmasını ve güç kaybı yaşamasına engel olur. Swiss KRONO O S B üç ürününü yüksek taşıma kapasitesi, yüksek kalitesi ve çevre dostu olması sebebiyle e, ayrıca tabi nemli ve rutubetli alanlarda kullanımıyla e, tercih edebilirsiniz. Firmamız bünyesinde bulunan ahşap ve yalıtım ürünleriyle ilgili videolarımız devam edecektir. Videolarımızın devamı için e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.